Konuğumuz geldi Mügeciğim.
Konuğumuz geldi.
Yolda görsem tanımam, onu söyleyeyim sana.
Konuğumuz da inanılmaz bir enerjisi var sevgili izleyiciler.
<laughs> Çok değişti.
Çok özlediğinize eminiz. Fakat görür görmez kim falan diyebilirsiniz. Değişti, olumlu anlamda değişti. Çılgın Bediş adlı unutulmaz dizi, dizinin Banu'su e, yıllar sonra yurt dışına yerleşti. Çok az Türkiye'ye geliyor. Geldiğinde de yakaladık, bulduk. Sonay Aydın efendim. <laughs> Hoş geldiniz.
Gel Sonay'cığım, gel.
<laughs>
Hemen şöyle yapayım.
Hoş geldin.
Hay.
Ay, sizleri görmek ne güzel. Enerjiniz harika.
Seni de aynı şekilde.
Evet. Hep Londra İstanbul arası konuştuk ve sonunda karşı karşıya geldik.
Sonunda. İnan benim için de çok büyük sürpriz oldu.
Evet.
Ama nihayet buradayım.
Evet.
<laughs> Ay, çok heyecanlıyım.
Banu'yu bir hatırlayabiliyor muyuz? Çılgın Bediş yıllarına bir gidebiliyor muyuz? Banu'yu bir hatırlayabiliyor muyuz? Banu gerçekten aradan geçen zamanda o kadar büyük bir değişim geçirdi ki.
Evet.
Şimdi ben de kendimi görünce,
Evet.
Evet.
Ama sen gerçekten inanılmaz değiştin. Hani bu saç rengiyle falan alakası yok bunun.
yani ben de kendimi görünce gerçekten ben anlamıyorum. Yani gerçekten samimi olarak söylüyorum, yaptırdığım tek şey burun ameliyatı.
Burun ameliyatı.
Saçlar sarı oldu.
Ciddi misin?
İşte e, e, botoks bile yaptırmadım.
Evet.
<laughs> Hiç öyle takıntılarım yoktur. Yani yaptırsam rahat rahat da söylerim. Hiçbir şey yaptırmadım.
Evet.
Bir tek burun ameliyatı. Dişlerim zaten o zaman da yapılıydı.
Evet.
Bir de dizideki burnum da zaten yapılıydı. Kötü bir <laughs> kötü bir operasyon geçirdim. Orada ben on sekiz yaşında hala da aynı problemi var. Nefes alma problemi. Daha on sekiz yaşına girdiğimde ilk ameliyatımı oldum. O
Senin şu bakış çok meşhur, şu duruş
evet.
Evet.
çok meşhur. Nasıldı? <laughs> Bir yan yana getirebiliyor muyuz?
Evet.
O bakışla.
Bir de şu şeyim, dudak hareketi.
Bakışlar ele veriyor zaten. <laughs> Çok güzel.
Nasıl kaşlar hemen yukarıya kalkıyor Sonay?
Ay. Orada kaşlar aşağı jöleleniyor. Bir de şey, e, herkesin aksine dizide bir tek ben göğsüzü oynuyorum ve bir tam tersine e, ben bağlayarak çıkmak zorunda kalıyordum.
Aa, bir
Ciddi
Her
dakika, bir
misin?
gün.
itiraf geldi. Ne?
Her gün göğsüz bir kızı oynuyorum ve dizide gerçekten tek göğsü <laughs> fazla olan insan da benim.
Evet.
Ve her gün korse takıyorum, bağlıyorum.
Aha.
Böyle bol kıyafetler giyiyorum. Kamburum neredeyse çıkıyordu. Devamlı göğsümü kapatmaktan, <laughs> devamlı korseyle sıkmaktan.
Aa, çok ilginç.
Yani sonradan diyorlar ki, aa, herhalde estetik göğüs ameliyatı, göğüs ameliyatı.
Evet, estetik olundu diye çıktı.
Hayır, o zaman da böyleydim. Hatta bir gün hiç unutmuyorum. Sevgili Birgül Kal- Kalkavan e, kulise girdiğimde dedi ki, vallahi bakacağım.
Evet.
Bunlar sen bunu yaptırmışsın sen. Ya yaptırmadım diyorum.
Ben, ben karışmam diyor. Bakacağım, test edeceğim. Dedim ki tamam o zaman hafiften şöyle bir dokunabilirsin. Aa, ay gerçekmiş dedi. Ben anlarım çünkü onun da <laughs> öyle şeyi var. Dedi ki ay gerçekmiş, aa yapılı falan değil.
Evet.
Dedim gerçekten öyle yani her gün bağlıyorum, sıkıyoruz falan.
Çünkü hatsız bir kızı canlandırıyordu.
Evet, hatsız.
Sonay, tek estetik değişen yer burun ve saçlarının rengi.
Burnum. Evet, saçlarımın rengi. Yani zaten bakın şöyle yaptığımda görüyorsunuz botoks bile yok.
Oysa ki sanki baş... Evet.
<laughs> Çizgilerim orada hala.
Zaman zaman internet haber sitelerinde, magazin sitelerinde e, Sonay'ın değişimi, Banu'nun değişimi diye sayfa sayfa şeyler yayınlanıyor, fotoğraflar yayınlanıyor ve sanılıyor ki sen bir dizi estetikten geçtin.
Evet. Evet, hep öyle. Bir de şey, e, e, sanki o dönemde de ben sanki hep Banu gibi dolaşıyormuşum gibi Banu ile şimdiki halimi karşılaştırıyorlar. Diyorum ki o dönemde de Banu gibi değildim aslında, normal halimde. Evet, çok güzel bir kız hiçbir zaman olmadım ama yani o zaman da öyle değildim.
Estağfurullah.
Diyorum ki sanki şu, hep böyle şey, ay Banu'ya bak nasıl değişmiş. Ya diyorum orada da bir karakter oyunculuğu. Çünkü dizide gerçekten Banu bana ilk geldiğinde... E, ya e, çok şanslıyım bu konuda.
Nasıl geldi teklif?
Bütün kadroyu bulmuşlar. Banu'yu bulamıyorlar. Banu karakterini bir karakter oyunculuğu gerektiren bir rol.
Hmm.
Gerçekten bir ka- çizgi karakter var ama ona ruh verecek bir insan lazım. Hatta dediler ki biz neredeyse yarışmasını açacaktık. Her, bütün kadroyu bulduk ama Banu'yu. Ajanstan bugün beni aradılar. Ben de o zaman konservatuvardayım. E, Yasemin Yalçın tiyatrosundayım. Hmm. Yılmaz Erdoğan falan. Gittim işte, dediler ki pek böyle benzetemediler. Dediler ki ya işte önümüzdeki hafta bütün ekip gelecek buraya. Gel, bir daha gelin de size bir baksınlar hepsi. Ben dedim pardon yani ne için arıyorsunuz? Bir öğrenebilir miyim? Yani o karakter ne, rol ne? Dediler ki bilir misiniz işte çiz, çizgi kahraman, işte çılgın Bediş, karikatür kahraman Banu'yu arıyorlar. Aa öyle mi? Ay bilirim, çok da severim. Nasıl seviniyorum. Eve gittim diyorlar ki Banu'yu arıyorlarmış. Hemen dedim ki tamam haftaya geliyorum ben o zaman. Gittim. Annemin gardırobundan annemin bol kıyafetlerini göğsümü bağladım arkadan korse.
Sen bağladın.
Aynen öyle. Hiç bana bir şunu yap demediler. Ben girdim içeri. Dedim ki istediğiniz bir şey var mı? Müthişsin. Hiçbir şey değiştirme dediler. Girdim, saçlarımı da yaptım. Aynı Banu gibi çaldım kapıyı. Şöyle içeri girdim.
Hı.
Böyle duruyorum. Kamburumu böyle aynen yürüyüşümü, bacaklarımı çarpıttım.
Ha?
Girdim içeri. Bir bak, bir dakika bekliyorum. İçeride belki on beş yirmi kişi. Herkes bana bakıyor böyle. Ama hiç tepki yok.
Evet.
Bakıyorum, bakıyorum. En sonunda ee yaptım.
Turgut Yasalar o zamanki e, yönetmenimiz dedi ki ay birisi beni çimciklesin, bu kız karikatürden mi atlayıp gelmiş buraya dedi.
Ay çok iyi.
Ben o zaman hof yaptım, anladım ki gerçekten dediler ki hiçbir şey değiştirme, mükemmelsin.
Ha.
Öyle de gitti. Çok severek oynadım senelerce.
Evet.
E, şanssızlık oldu işte bitmesi. Nasıl bittiğini de anlamadık zaten. Biz yaz tatiline girmiştik. E, sonra bekliyoruz, tekrar sezon başladı. Haber geldi, hiçbir şey yok, ne oluyor falan filan. Bir anlaşmazlıklar var dediler. Ve yazık oldu tabii, o dönemde herkes kendi kadrosunu kurmuş, yeniden başlamış. Tabii biz bütün ekip olarak e, işsiz kaldık. <laughs> Evet, bir, çok kötü oldu yani, çok şey, herkes tabii kadrosunu kurmuş.
Ha, işte.
Hadi biz diye bir, bir set ekibi var, onlar da öyle oldu ama
Hmm.
Evet.
kısmet ondan sonra başka şeyler oldu.